Ben bu yazın her gün Fatih Camii'nin Kur'an kursuna gelmeye çalışıyorum. Buraya çok mutlu olarak geliyoruz. Hocamız burada bize spor dalından çok oyunlar oynatıyor. Kur'anlarımızı çok aksatmadan okuyoruz. Yani burada mutlu oluyoruz. Bu ortamı bize yaşatan hocalarımıza teşekkür
Haftanın her 5 gününde buraya geliyorum. Gümüşhane'de Fatih Camii'de hem Kur'an'ımı öğreniyorum hem de sporumu yapıyorum. Hocalarımız her gün bizi neredeyse futbol oynatıyor. Her saat başı bir saat boyunca futbol oynuyoruz. Çok eğleniyoruz. Sizin de camilere gelmenizi ve Kur'an'ınızı öğrenmenizi öneriyorum.
Mahallemdeki Fatih Camii'ne geliyorum. Kur'an'ımı okuyorum. Sporumu yapıyorum. Hocalarımız burada bize futbol oynatıyor. Çok eğleniyoruz arkadaşlarımızla beraber. Bize burada hocalarımız oyun oynattıkları için çok teşekkür ediyorum.
Burası Gümüşhane Merkez Fatih Camii. Biz burada yaz Kur'an kurslarını 9 hafta boyunca etkinlik halinde geçirmeye çalışıyoruz. Gelin çocuklarımızı buraya sevdirmeye çalışıyoruz. Çocuklarımızın devamlı buraya katılması için elimizden gelen her türlü icraatın içerisinde olmaya çalışıyoruz. Çocuklarımıza kursumuzda her türlü spor etkinliğini yapıyoruz. Özellikle futbolu gençler çok sevdiği için burada hemen hemen her gün bir maçımız oluyor. Gruplar halinde turnuva şeklinde de yaptığımız oluyor. İnşallah bunu buradan da halıyı sahaya taşıyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığımızın bir projesi var. Camiden halı sahaya. Biz o halı saha şeyini de antrenmanlarını da hemen hemen buradan yapıp oraya gidiyoruz. Bu hafta da turnuvalarımız var inşallah. Fatih Camii olarak elimizden gelen en güzel şekilde ortaya koyuyoruz. Tabii Diyanet İşleri Başkanlığımız Türkiye'nin her yerinde camilerde Çocuklarımızı buluşturma, camiyle çocuklarımızı buluşturmaya çalışıyor. Her camimizde bu Kur'an kurslarımız var. Amacımız şu, Türkiye'de bu yaş grubunda olan zannedersem 15 milyona yakın gencimiz var. Bu gençlerimizin ya en azından yarısının bu kurslara gelip bu kurslardan faydalanmasını sağlamak. İlla burada her şey Kur'an üzerine dizayn edilmiyor. Burada ahlaki eğitim, vatan sevgisi, millet sevgisi, bayrak sevgisi ve bunun arasında çocukların sevdiği spor etkinliklerini yaparak da çocukları buraya çekmeye çalışıyoruz. Ve burada çocuklar eğlenirken öğrenmeyi öğreniyorlar. Yani katı bir eğitim sistemi değil de daha çok sevgiyle bir eğitim sistemi yapmaya çalışıyoruz. Ve bütün Türkiye'deki camilerde de bunu arkadaşlarımız en güzel şekilde yapmaya çalışıyorlar. Dinden, ahlaktan, edepten her türlü etkinliği yaparak bir şeyler vermeye çalışıyoruz. Ve bunun da en güzel yöntemi, burayı sevdirmenin en güzel yöntemlerinden bir tanesi de, çocukları buraya çekmenin yöntemlerinden bir tanesi de spor etkinliği yapmak. Ve bu spor etkinliğimizi de önceliyoruz, önemsiyoruz. Gerçekten bütün Türkiye'deki arkadaşlarıma da bunu tavsiye ediyorum. İlla sadece eğitim olarak bunu düşünmesinler. Burası bir yaz tatili sürecindeki Kur'an kursu. Bu arkadaşların emsallerinin tatilde olduğu dönemde bu kardeşlerimiz tatillerinden fedakarlık yaparak buraya geliyorlar. Ve bu çocuklar da spordan çok hoşlandıkları için bunlara her gün camimizde bir şekilde herhangi bir dalda spor etkinliği, ama başta futbol olmak üzere spor etkinliğini yaptırıyoruz. Yusuf, Efe, Emir, Bircan.
Tamam lan tamam. Bir gün de gol attım bana.
Şöyle yapıyoruz. A takımı bu tarafta. Çektik. A takımı kaleyi seçti bu taraf.
Aferin Yusuf.
Tamam, üçer kişi.
İttirdi beni, çocuğun üstüne attı.
Evet, evet, evet. Evet.
Gol!